Hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni şarkıma kaç puan veriyorsunuz? Yani şu an yeni şarkımı dinlemeyenler 2 dakikasını ayırarak gidip dinleyebilirler merak edenler. Yeni şarkım mükemmel oldu gerçekten. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Keşke daha uzun olsaydı. Aslında şarkılar böyle oluyor ama ne bileyim ben de öyle yaptım. İstanbul yeni ismim nasıl? Naz mısın sen? Güzel. Aa, aksolot çıktı. Güzel. Yeni şarkımı dinlemeyenler şu anda izlemeye gidebilirler. Yeni şarkım yayında arkadaşlar. Abla bedava nasıl kıyafet alınır? Kanalımda bulunuyor. Bakabilirsin. Seni çok seviyorum demiş. Ben de sizi çok seviyorum. Kanalım mükemmel. Teşekkür ederim. Efendim. Ben video çekebilir miyim? Aa, fark ettim. Evet. Selam, hoş geldin Dirila. Adın ne? İstanbul. Hatırlarım belki canlı yayına gelmiştin. Arkadaş olmuştuk. Peki hatırlarım. Yine buluşma yapacak mısın öyle olsa? Böyle izlemek keyifli. Bilmiyorum, buluşma bazen yapıyorum öyle. Arada sırada ama biz gerçek hayatta diyorum. PK XD'de normalde buluşuruz. Adın ne? Adım İstanbul. Benim adım İzmir. Aha, ciddi misin? Geçen de canlı yayınıma Ankara PK XD birisi girdi.
İstanbul Pinterest hesabı adını söyle. Sana istek atabilir miyim? Efendim. Merhaba, hoş geldin. Beni seviyor musun? Evet, ben sizi çok seviyorum. Şarkının adı ne? Sevgi dolu yarınlara. Tamam, düzeltirim. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada bir tane daha parlak labubuya ihtiyacım var. Gerçekten çok önemli. Acil olması lazım. Eğer olamazsa maalesef yani kötü şeyler <laughs> olabilir. Yani benim için kötü bir şeyler olabilir. Bir dakika arkadaşlar, moderatör yapıp geleyim. Tamam Dilla, seni yönetici moderatör yaptım. Evet, Esma Aleyna verecek misin? Ne diyorsun? Abla isteğimi kabul et. Yok maalesef. Çünkü arkadaşlık yerim dolu da. Parlak labubu yerine verirsin. Ciddi misin? Var mı? Takas yapabiliriz. İstersen gel şu an takas yapalım. Çünkü çok ihtiyacım var. Gerçekten. Benim labubum bile yok. Arkadaşlar ben parlak labubu yapmak için o kadar çok uğraştım ki şu an kanıtlarını bile gösterebilirim. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Bir sürü binek labubum var. 10. 10 tane parlağım var. Kardeşim chat tekte çıkardı, ciddiyim. Oha. Arkadaşlar bir şey yiyorum da onun sesi geliyorsa. 72 kişi. Arkadaşlar yeni gelenler haberiniz yoksa söylemek istiyorum. Yeni şarkım şimdi yayında, dinleyebilirsiniz. Hatta kaç izlenmiş şarkım bir bakalım. Çünkü şarkımın izlenmesi çok önemli. Bu arada arkadaşlar şarkımla editlerinizi bekliyorum. Lütfen yani şarkımla editlerinizi beklerim. Yapmayı unutmayın. Birazdan şarkımla ilgili bir shorts yayınlarım belki. Lütfen editler yapmayı unutmayın. 200'e doğru gidiyor şarkım.
Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. 2 dakikanızı ayırın. 2 dakikanızı ayırın. Gerçekten bir şarkımda 2 dakikanızı ayırıp gelin. Ya 2 dakikanızı ayırın zaten 2 dakikada aynen ben size pet hediye edecektim, tövbe tövbe. Hadi bakalım. İzlemeyenler şarkımı izleyip gelsinler. Şarkım müthiş oldu. Hadi bakalım. Herkes şarkımı izlesin arkadaşlar. Çok güzel, müthiş bir şarkı oldu gerçekten. Hadi bakalım. Herkes bir şarkımı izlemeye gitsin. Ama sen benden Tobias istiyorsun. Ben Tobias veremem işte. Aç şarkı. Yok şu an burada açamam. Telif yer. Yok şu an olmaz. Ama teşekkür ederim. Arkadaşlar PK XD'ye yeni özellik gelmiş. Bugünkü yayınlanacak videomu da izlemeyi unutmayın. Birazdan çekeceğim. Editi bir 2 saat falan sürüyor. Yani çok emek harcıyorum. Çekmesi 1-2 saat. 1,5 saat. Editlemesi gerçekten 2-3 saat sürüyor. Kapak desen hani bir 30 dakika. Yani çok zorlanıyorum. O nedenle ya bu emeklerimin karşılığı siz de bir like atın, yorum atın, izleyin sonuna kadar yani. Bakın sonuna kadar izlemek çok önemli. Yani benim için, sizin için çok önemli bir şey olmayabilir ama benim için çok önemli bir şey. Gerçekten sonuna kadar izlemeniz. Yeni şarkımı izlemeyenler izlemeye gidebilir mi? Yeni şarkım yayında da arkadaşlar. Herkes bir izlemeye gidebilir mi acaba? Abla en son videom şarkım. Haydi bakalım. Herkes şarkımı sonuna kadar izleyip gelsin. Bir de like atın, bir de yorum atın. Çok önemli. Ama öyle izleyip de çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Sonuna kadar izleyip geliyorsunuz. Ya Yağmuş, teşekkür ederim. Haydi bakalım. İzleyin bakalım bugünkü şarkımı. Gerçekten şarkımı kaçıran İstanbul PK XD fanı değildir kardeşim. Şarkımı izlemeyen İstanbul PK XD fanı değildir. Çünkü bu İstanbul PK XD'nin şarkısı ve izlemiyorsunuz. O zaman fanım değilsiniz.
İzledim, çok güzel. Teşekkür ederim. İzlemişsin. İstanbul, adı da İstanbul PK XD fanı. Hak eden bir İstanbul PK XD fanı. Benim fanım olmayı hak eden birisi. İzledim, çok güzel diyor. Evet, çok güzeldi. İzledim geldim demiş. İzlemiş gelmiş bakın. Hemen izlemiş gelmiş. Teşekkürler izleyenlerin hepsine. İstanbul PK XD fanı olmayı hak eden bu 215 kişiye çok teşekkür ederiz. Çünkü bu izleyenlerin herkesi hak ediyor. Hak ediyorlar. Hak ediyorlar cidden. İzlemeyenlere bir şey demiyorum ama benim şarkımsa ben izlemelisiniz. Yani ben çok iyi fanı olduğum birisinin şarkısı çıksa 2-3 kere dinlerdim yani. İzlerdim. Ona editler yapardım mesela. Kusura bakma, edit yapamayacağım. Videolarım artık çok olmuyor. Yo hayır. Edit yapmak zorunlu değil zaten. Öyle bir zorunluluğunuz yok tabii ki. Ama ben sadece diyorum ki şarkımı izleyin. Tabii ki öyle de bir zorunluluğunuz yok ama ben İstanbul PK XD fanı saymam kendi içimde. Çünkü fanımsanız neden izlemiyorsunuz videomu neden? Yani şeyimi, şarkımı. İzlemeyen, sonuna kadar izlemeyen fanım değildir kardeşim. Çünkü benim şarkım. Edit yapmak zorunda ondan. <laughs> Vallahi izlemeyene terlik geliyor demiş. Abla sen beni hiç umursamıyorsun. Görmediğim kişileri de mi umursamıyorum o zaman? Yani ben hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Özür dilerim görmediysem. Hadi bakalım herkes bir izleyebilir mi? Bugün bu arada bir tane daha video yayınlanacak. O videomu da izleyin. Videolarıma ilk siz haberdar olmak isteyen arkadaşlarımız buradaysa bu bir bug değil, kalıcı bir şey. Kanalıma abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Bunları yaparsanız da kanalımdaki video yüklendiği an size otomatik olarak İstanbul PK XD'nin yeni videosu diye bildirim gelecek. Siz de o bildirime tıklayarak benim videomu ilk izleyip ilk yorum atıp ilk like atan kişi olabilirsiniz.
Ama like da atın, yorum da atın arkadaşlar en sonki şarkıma. Çünkü şarkım gerçekten hak ediyor bunu bence. İzleyenler ayıp ediyor. Bir like atıp yorum atmıyorlar, direkt çıkıyorlar. Şuna bakın, 245 kişi izlemiş, 41 kişi like atmış. Yani ayıp oluyor arkadaşlar. O kadar kişi izliyor ama like atmıyorsunuz. Ayıp oluyor yani. Tabii ki zorunlu değil ama ayıp oluyor. İzliyorsunuz emeklerimi, şeylerimi. Bir de like atmıyorsunuz. Like atmayı unuttum demiş. Like atmayan unutabiliyor. Evet, unutanlar var. 252 izlenmiş. 253 oldu. İzleyen ve bana abone olup like atan kişiler çok teşekkür ederim. En büyük hedefimiz 50.000. Hediye üyeliği gönderdi diyor. Hediye üyelik. Teşekkür ederiz. Şöyle hatta şey yapayım. İyi oldu. Ya yok, arka reklama girmiyor. <laughs> Zaten <laughs> merak etmeyin arkadaşlar, öyle bir şey olmaz. İslam seni Pinterest'ten eklemek istiyorum. Naz'la konuşuyorduk ama hesap kapanmış, sıkılıyorum. Ekleyebilirsin İstanbul sever. Üyelik kaç TL? 7 TL. En ucuz üyelik, yani en uygun üyelik para olarak 7 TL. En yüksekte sanırım 300-400 öyle bir şeydi. Ya 7 TL ile 7 TL'liyi alırsanız benimle video çekebilirsiniz. Öyle bir hakkınız var. Benimle video çekebilirsiniz.
Gümüş'ün üyeliği bitti mi acaba? 5 TL olan neydi? 5 TL değil maalesef. 7 TL. Bence çok uygun. Ya ben olsam alırdım. Ben alıyorum zaten. Çoğu zaman desteklemek için almıştım bazı kişilere üyelik. Ama ben olsam yani alırdım kendime de. Tabii. Hadi bakalım arkadaşlar, izleyin çabuk. 300 izlenme yapabilir miyiz? İzlemeyen kalmasın lütfen. İzlemeyen kalmasın. Sonuna kadar izlemeyen kalmasın arkadaşlarımızdan. Oha Roblox yüklemiş. Benim kendi telefonumda VPN'le giriyorum arkadaşlar. Beni Roblox'ta arkadaş eklemek isteyen arkadaşlarımız, girebilen arkadaşlarımıza bir ara söylerim Roblox adımı. Oynarız beraber. Roblox oynuyorum ben. Ama bu telefondan değil, kendi telefonumdan işte. Evet, 280 izlenme aldım. Gümüş'ün hesabı mı kapatıldı? Gümüş ne dedi ki, ne yaptı bana? Yani ne oldu da hesabı kapatıldı? 3 kez sonuna kadar izledim. Teşekkür ederim izleyenlere. Bana emek harcayanlara. Canlı yayın derken kapatıldı, bilmiyorum. Hiçbir yerde yok. Emin misin buna yani? O mu dedi? Nereden haberin oldu seni de? Senin de. Çünkü kötü oldu bu durum. Neyse. Çok güzel bir video gelecekti aslında. Aslında ama gelir gene. Yani üyelerimle düşünüyorum. Şöyle bakın, bir üyelerime bakalım.
Mesela yeni üye olanlar bunlar. Bunlar var. Bazı arkadaşlarımızın üyeliği bitmiş. Gördüğünüz gibi. Ya bazı arkadaşlarımızın üyeliği bitmiş ve bu kötü olmuş hani. Ben edit yapmaya gidiyorum. Bye. Görüşürüz. Haydi bakalım son videom bir 300 izlenme yapabilir miyiz? Çünkü 296 izlenme ve 300'e çok yaklaştı. Aa Nur. Teşekkür ederim. Gizem, daha küfür yazmayı bilmiyorsun. Parası boşa gitti. Boş ver. Tanımadığım birisi bana küfür etti diye ağlayacak değildim ben. Abla sen çok güzelsin. Teşekkür ederim. Yazık kıza parası boşa gitti. Ne oldu? Neden? Bir hata mı yaptın? Maalesef şu an mod yapamam ama sonra yaparım. 300 izlenme yapabilir miyiz? Yeni abonem demiş. Teşekkür ederim. 301 izlenme oldu. Ben de 40 yaş. Aa, hesabım kapatılmış. Hedefim, en yüksek hedefim 50.000 abone olmak zaten de. Şu anki hedefim 20.000. Ama en yüksek işte 50.000. Canlı yayınımı kapatıyorum. Son şarkımı izlemeyen varsa izlesinler. Hepinizi çok